Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda şunu göstermek istiyorum. Kim demiş ki dişi kuşlar sevilmez? Yani gördüğünüz gibi bu da kendini sevdiriyor gayet. Şöyle size videosunu göndermek istedim. Hanımefendim. Çok tatlı ya. Oh, biraz da şuranı kaşıyım mı? <laughs> Arkadaşlar bu dişi bir yavru. Görüyorsunuz, dişi erkek fark etmiyor. Siz sevgi gösterirseniz hepsi size kendini sevdirir, kendini böyle bırakır. Kuzum, kavun, kavun. Gel bir de sakalını kaşıyım mı senin ne? Sakalını da kaşıyım mı senin? Ne yapıyorsun sen kızım? Mücahit'i mi ısırıyorsun? <laughs> Arkadaşlar kuşlar yani birinin onun kaşımasını çok sever. Ama tabi eğer kuşunuz evcilse, alışmışsa, yoksa kuşunuza eziyet olur. Korkar çünkü. Bunlar tabi insan artık alışmışlar bizim sevgimize. Hadi kuzum. Kuzum bak kuzum. Kuzum. Kavun. Abilere bak, ablalara bak. Niye bakmıyorsun kameraya? Utandın mı sen? Çok tatlı ya. Nereye gidersen götürün yanınıza. Nasılsa kaçmaz, uçmayı da daha tam bilmiyor. Isır, ısır. Hadi abilerden bize bir like iste. Bize abone olsunlar mı? He? Olmasınlar. <laughs> Biraz da buranı mı kaşıyım? Hı? Hı hı hı. Oh, kafasını da kendi çeviriyor. Soytarı. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.